Asrın felaketi olarak nitelendirilen 17 Ağustos 1999 Marmara depreminin merkez üssü Gölcük'te orta hasarlı binalarla sosyal riskler oluşturan metruk binaların yıkımına devam ediliyor. Bir binanın yıkımı sırasında molozlar arasındaki Türk bayrağını fark eden Gölcük Belediyesi'nde görevli zabıta memuru Onur Atmaca çalışmayı durdurdu. Operatör yardımıyla kepçenin üstüne çıkan Atmaca iki adet Türk bayrağını muhafaza altına aldı. O anlarsa bir vatandaş tarafından an be an kaydedildi.